Soru soracağım. Tamam ama önceden bir şey, ufak bir hatırlatma yapacağım. Şimdi bu marka konusunda markaları genelde vermiyoruz. Çünkü malum hani marka
Ha, demin.
Ha evet.
veremiyoruz ama biz bu markaları hani konuşmanın içinde geçti diye düşünüyoruz ama bundan sonra marka konusunda biraz şey vermiyoruz markaları genelde.
Konuşmanın içinde yok. Tamam.
Şimdi ben çok güzel bir soru soracağım. Şimdi siz de hizmet sektöründesiniz Şerif Kaynar. Yani ve siz direkt patronlarla çalışıyorsunuz. Yani Aylin olsun hanımefendinin tam aksine, yani ona her seviyeden yönetici adayı başvuruyor. Fakat size direkt patronlar geliyor. Zaten patronların kapısında kuyruk oluşturduğu kişi diye bir sürü makale var. Bunların hepsini okudum. <laughs> Şimdi merakım şu. Siz de hizmet sektöründe biri olarak patronlar size geldiği zaman siz <clears throat> patronların dediğini mi otomatik olarak yapıyorsunuz veya da onları yönlendiriyor musunuz? Yani patron geliyor size diyor ki ben şu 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 profilde birini istiyorum. Ama siz o profilde birinin o iş tanımına hiç uygun olmadığını düşünüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yani sizin burada tam olarak rolünüz nasıl değişiyor? Yani zorlanıyor musunuz? Çünkü direkt patronlarla çalışmak çok da kolay bir şey değil. Yani güçlü insanlar size geliyorlar ve bir hizmet için.
Evet. Bir kere baştan bir konunun altını çizmek istiyorum. Bizim işimizde, bizim sorumluluğumuz patronlar, yalnız patronlara karşı değil, aynı zamanda oraya yerleştirdiğimiz adaylara karşı da aynı sorumluluğu hissediyorum. Yani o adayın da orada mutlu olması çok önemli. Ben de şöyle bir şeyim var. Eğer o şirketin insana değer vermediğini düşünüyorsam ve o şirketin yeteri derecede kurumsal değerlere sahip olduğunu düşünmüyorsam zaten o tip şirketlerle çalışmakta zorluk çekiyoruz. Yani biz patronları bazen eğitiyoruz, bazen patronlar bizi eğitiyor. Yani biz onlara bazen şunu diyebiliyoruz. Senin iyi bir genel müdür bulman için kendine bir kere iyi bir yönetim kurulu yapman lazım. Tek patrondan korkuyor iyi yöneticiler. Çünkü tek patron sabah kalkıp geceliğin mesela bir şey olmuşsa, yani fikri değişebiliyorsa o bir, yani yöneticiler de süreklilik ve kurumsallık arıyorlar. Biz de bunu arıyoruz. Yani bizim sorumluluğumuz iki tarafa karşı da. Ama bazı patronları biz fikir veriyoruz, danışıyoruz. Onlara da bir diyoruz ki bak bunu böyle yaparsan da şu adamı alırsan, onun yanına da böyle bir şey yaparsan çok daha neticeye hızlı gidersin diyoruz. Ve genellikle de hakikaten Dinliyorlar bizi ve bazıları mesela ne bileyim çok bir ufak bir şirketin yönetim kuruluna 65 yaşında birkaç yerde emekli olmuş, 30 sene kariyer yapmış, çok iyi bir profesyoneli koyuyoruz. O adamın yaptığı katkılar müthiş oluyor o şirkette. Yani biz bir sürü iş yapıyoruz böyle renkli renkli.
Son bir soru, ondan sonra hemen sözü sana veriyorum. Yaştan bahsedeceğim. Şimdi bu çok önemli. Hani önemli kademelere artık genç insanlar gelmeye başladı. Genç insanlardan çok CEO çıkmaya başladı. Siz bakarken özellikle yaş kriterine bakıyor musunuz? Yani bir şirkette CEO atanması konusunda bu konudaki düşünceniz nedir? Çünkü gitgide bu üst kademe yöneticilerin yaşı düşmeye başladı baktığımız zaman. Daha dinamik, daha genç bir buna nasıl bakıyorsunuz?
Evet.
Çünkü siz
Ben şöyle bakıyorum. Ben 35 yaşında hiç enerjisi olmayan bir adam da gördüm. 75 yaşında müthiş enerjisi olan adamlar da gördüm. Ben ona bakmıyorum, yaşa bakmıyorum. Ben adamın içindeki enerjiye bakıyorum. Ben, adam veya kadın. Benim cevabım bu. Yani ben kendi şirketim olsa yaş tecrübe getiriyor. Çok güzel bir şey. Yani bazı şirketler diyor ki 60 yaşında emekli olacak. Ben cevheri varsa ve enerjisi varsa onu daha fazla da kullanırım diyorum. Siz ne dersiniz?
Şimdi iki gerçek var. Türkiye'de iş piyasasında bir kere genç nüfus yüksek ve genç nüfusun oransal bir yüksekliği var ve eğitim seviyesi de bu profiller içerisinde hiç fena değil. Organizasyonlar Avrupa'ya göre Türkiye'de çok daha hızlı değişiyor, büyüyor. Bazı yöneticilerde belirli bir yaştan sonra değişime olan direnç, değişime karşı yeterli enerji göstermemesi organizasyonları açıkçası bir miktar daha gençleştirmeye doğru ittiğini ben düşünüyorum. Yani bu ama bu gerçekten bizim orta kuşakta hayır, bu sadece benim yaş grubumda da, yani şu anda çok net söyleyebilirim.
Yani beni işe almayacak.
Bizim yaş grubumuz içinde bir tehdit. Yani kendimizi sürekli olarak trendlere, gidişata, organizasyonların ihtiyacına göre yenilemek, kendimizi değiştirmek zorundayız. O değişime zihinsel olarak hazırlık yapmamız gerekiyor. Gerçekten bu yorucu. Yani biz yöneticiler için çok yorucu bir süreç. O süreci herkes bir süre sonra kabullenmek istemiyor. Şöyle söyleyeyim size, çok genç yaşta aslında yönetsel olarak çok üst düzeyde, çok iyi şirketlerde iyi gelir olan pek çok yönetici biliyorsunuz 40 yaşında işi bırakmayı da tercih edebiliyor. Çünkü bir doyuma ulaşıyor ve artık bu değişim süreciyle uğraşmak istemeye de biliyor. Bir de olayın bu tarafı da var yani.
Ha. Peki ben bir şey daha ilave edeceğim. Mesela bizim şirkette Eskiden biz mülakatla insanların değerlendirmesini yapardık. Şimdi bilimsel açıdan bir sürü testlerle bir kişinin nasıl davranacağını test eden metotlar gelişti. Bu metotları bizim şirkette her görüştüğümüz kişiye uyguluyoruz. Bunlar bilgisayar üzerinden yapılan ve evde soru cevap şeklinde yapılan, hiç mülakat olmayan değerlendirmeler. Ben mesela bunlara alışmakta bizim şirketteki genç arkadaşlarımdan daha zorluk çektim, kabul ediyorum yani.
Ama şimdi kabul etmek lazım ki bir Şerif Kaynar tarzı var, değil mi? Yani hani tecrübenin verdiği o tecrübe bambaşka bir şey. Yani tecrübenin yerine hiçbir şey. Hani çok gezen mi, çok okuyan mı derler.
Şimdi benim sorum onunla ilgili olacak.
Yani çok gezen, hani tecrübenin yerini de doldurmak çok mümkün değil. Çünkü tecrübe her zaman hani
Şimdi orada en önemli konu tecrübe, kesinlikle çok önemli, katılıyorum ama daha önemli şey bir marka oluşturmak. Şimdi Şerif Bey'in özelinde konuşursak Şerif Bey kendisinin isim olarak markasını oluşturdu. Hiçbir zaman çalıştığı firmanın da önüne geçmiş bir isim. Yani yaptığı işte çıkardığı sonuçlarla bir marka oluşturdu. Evet, bu hayır istisna da değildir.
istisna olarak evet.
Herkes kendi sektöründe yaptığı işte o farkı yaratırsanız büyüğüyle küçüğüyle az olur, ufak olur, büyük olur ama bir marka olarak bir etki sahanız olabilir. O zaman da kendinizi daha uzun süreli piyasa değerinizi koruyabilirsiniz. Biz iş hayatında arkadaşlarla, şimdi kendi şirketimde de yöneticilerle konuşuyoruz. Hep şu soru sorulur. Denir ki benim kariyer yönetim, benim planım ne olacak, kariyer planım? Hep söylediğimiz bir şey var. Gerçekten organizasyonlarda kariyer yönetimi yoktur. Organizasyonlarda ihtiyaçlara göre organizasyonun devam edeceği kilit pozisyonları yedekleme, o süreci devam ettirecek anahtar pozisyonlara yatırım planı vardır. O kişilere yatırım yapılır. Ama bu şu da demek değildir. Şirketin çalışanına çok önemli bir sorumluluğu var. O da şirketteki çalışanların employability denilen konu. Yani iş bulabilirliğini sağlamaktır. Bir marka değeri sağlamaktır. Ben bizim ekip arkadaşlarımıza da aynı şeyi söylüyorum. Bu şirkette çalışmaya başladığınızla çıktığınız zaman farklı değerlerde olacaksınız. Biz farklı bir marka değeriniz var, bir piyasa değeriniz var. Biz size bunu sağlıyoruz. Biz önemli olan çalışanın gelişim, tekniksel olarak yeteneklerini geliştirebileceği, farklı alanlara yönlendirebileceği fırsatları bu şirket sağlıyor mu? Bu önemli. Yoksa gerçekten bu kadar genç nüfusun olduğu, yaş sürecinin, emekliliğin bu kadar uzadığı bir yerde hayat boyu istihdam ya da hayat boyu çalışma gibi bir durum zaten söz konusu değil.
Aylin Hanım, çok teşekkür ediyorum. Ben yarın sabah Şerif Kaynar diye bir kolonya markası çıkaracağım. <laughs> Bu akşam bunu öğrendim. <laughs> Burada yeni bir kariyer
Evet.
<coughs> Ama önemli olan markanın hangi alanda ön plana çıktığı öyle.
başlatacağım. <laughs> Okey.
Evet. Ben şimdi biraz zor soru soracağım.
<laughs>
Yani hep böyle kolay soru soruyoruz.
Evet.
Onun için mümkün olan kadar dürüst olmanızı bekliyorum.
Hı.
Şimdi ilk izlenimden bir şey var. Ne kadar yani bizim bu CV'ler, referanslar da olsa insanoğlu ön yargılı.
Hı hı.
Genelde hepimiz ön yargılıyızdır. O yüzden ilk izlenimin oranı ne kadar? Yani bu dediğimiz iş görüşmesinde ne kadar ilk izlenim önem veriyorsunuz? Daha aday girdiği zaman masanıza oturana kadar kafanız adayla ilgili bir şey oluşuyor mu? Bunun karar etkisi yüzde kaçtı? İlk sorun bu. İçgüdülerinize ne kadar güvenerekten karar veriyorsunuz? Buradaki başarınızı milyon arasında kaç olarak nitelendirebilirsiniz? Bunlar bağlantılı da başınızdan geçen, yine burada açık olmanızı bekliyorum.
Hı.
Şaşırtıcı bir iş görüşmesi ve çok yanıldığınız bir adayı işe alıp daha sonra hakikaten bambaşka olumsuz veya olumlu sonuçlar doğuran bir aday. Yani bunlarla ilgili ha?
Bu zor değil, hileli bir soru. <laughs> Bu biraz hileli bir soru oldu yani şimdi.
Yani bir kere şöyle söyleyeyim, ben kişisel olarak hislerime güvenirim ve duygusal yanım daha ön plandadır.
<laughs>
Kararlarımda çok rasyonel olduğumu söyleyemem. Yani iç sesimi de ön plana aldığımı düşünüyorum.
Yani bu testlere inanmıyorsunuz mesela örnek.
Kendim yok, testlere inanırım. Onu söyleyebilirim yani. Ama şöyle bir şey var. Gittiğim zaman kendim de bir iş görüşmesi yaptığımda, yani kendim de iş aradığım zaman ben hislerimi dikkate alırım. Ama şöyle bir şey var. Hiçbir zaman da boş gitmem yani. Her şeyde hem görüştüğüm ya da aday olarak gördüğüm kişileri mutlaka hazırlanırım. Yani ikisinin bir kombinasyonu olması lazım bu. Matematiksel, ben işe alım sürecinde matematiksel hesaplamalarla karar verilemeyeceğine inanıyorum. Ama karar verme sürecinin araçları çok önemlidir. Mesela kişilik envanterlerini ben yani bu iş hayatında çalıştım çalışalı her zaman kullanmayı tercih ederim. Genel yetenek testlerini tercih ederim ama kararlarımı buna göre vermem. Onu söylemem lazım. Yani mutlaka evet, kararlarımı buna göre vermem ama o beni yönlendiricidir.
Veya kararın tamamını vermezsin.
Görüşmelerimi ona göre yapılandırmayı tercih ederim. İlk birinci tekrar başa gelirse ilk izlenim bence çok önemlidir.
İzlenim. İlk izlenim.
Ve gerçekten etkilidir kararlarda. Ama tamamıyla bu kararı bir süre sonra bazen bazı insanların gerçekten heyecanı olabiliyor. Yani çok iyi eğitimli, çok rahat bir ortamdan gelen bir insan, hele de görüşme tecrübesi yoksa gerçekten eli ayağı titrer, ne söyleyeceğini bilemez, ne yapamaz. O zaman da bir zaman gerekiyor. Yani o insanı tanımak ve anlamak için zaman gerekiyor. Eğer o süreci iyi atlatabilirseniz gerçekten o sürecin olumlu olarak gittiği, sonuçlandığı durumlar olmuştur. Kendimin işe aldığım noktada <coughs> Çok hatalı yaptım ya da çok şaşırdım dediğim şeyler gerçekten
Belki çok komik bir iş görüşmesi olabilir. Mesela hakikaten değil mi? Kotla gelmiştir, tişörtle gelmiş. Veya çok böyle sıra dışı bir iş görüşmesi.
yani genelde şöyle şeyler olabiliyor. Ne bileyim, ailesiyle birlikte gelen görüşmeye hatırladım. O tip şeyler olabiliyor. Ya da gerçekten yani çok iyi eğitim, yani gerçekten isim vermeyeyim mi? Dünyanın sayılı üniversitelerinden gelip ama çok heyecanlı elini tuttuğunuz zaman ter içinde kalan ben gençlerle de görüştüğümü hatırlıyorum. Yani her seferinde o zaman düşündüğüm ki kendimin de bir oğlum var. Ya yani bununla ilgili neyi yanlış yapıyor insan? Yani çocuk yetiştirirken neyi farklı yapıyorsun deyip onu düşünüp yorumlamak gereğini hissettiğim anlar oldu. Ama böyle çok böyle radikal örnekler gerçekten
Sizden süzgeçten geldiği için biraz. <laughs>
hatırlayamayacağım. Ama bence iş hayatında bence hayatta objektivite biraz göreceli bir kavram. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
Okay.
Hayatın kendisi çünkü subjektif.
Peki turnover nedir? Mesela işte iş kaybetme oranınız nedir? Oranına bakıyor musunuz her sene?
Şimdi bakılır ama orada şimdi kendi sektörüm benim, ben enerji sektöründe çalışıyorum. Enerji sektörü bence şu anda Türkiye'de gıda ve enerjiden daha ön planda olan bir sektör, yani retail'in falan önüne geçtiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bizim sektörümüz çok büyüyor. Yani ciddi rakamlar büyüyor. Biz yılda 200'ün üzerinde adam alıyoruz.
Yok, turnover derken işten ayrılma oranı olarak demiştim.
İşten ayrılma oranı dediğiniz zaman bu sektörel olarak oranlar değişir. Mesela bir retail'de %25'tir. Bizdeki oranlar %7-8'lerdedir ki bu büyümesi olan bir şirket içerisinde normaldir. Ama çok mature, oturmuş bir otomotiv sektöründe genel olarak oranlar %5'ler 6'lar civarındadır. Yani bu turnover'ı mutlaka ve mutlaka gözden geçirilmesi gerekir. Belirli bir derecede turnover, işten ayrılma oranı bence gereklidir organizasyonun devamlılığı için. Ama orada daha önemli olan kendinizin yetenek poolundaki insanları, yatırım yaptığınız, organizasyonun geleceğini düşündüğünüz insanların ne derece tutabiliyorsunuz? Bence en kritik soru burada başlıyor.
Ben de Taner'e çok kısa bir cevap vereyim kendi açımdan.
Teşekkür ederiz.
İçeri girdi, gördüm. Bir karar oluşturuyorum. %70 kararım doğru oluyor. %30 çok yanıldığım da oluyor. Komik bir hikaye. Bir adam parmak arası terlikle geldi. Nefret ederim.
<laughs> CEO mu seviye?
Yok, yani interview'e geldi. Kendisini tanıtmak üzere. Ne olursa olsun ben o adama ilk başta çok sinir oldum. Fakat konuştukça adamın içindeki cevheri keşfettim. Ve sonunda o olaydan bir sene sonra da o kişiyi başka bir yere yerleştirdik. <laughs> Fakat çıkarken de dedim ki bir daha hiçbir zaman bu ofise bunda gelme demiştim. Onu da söylemiştim.
Ama iyi bir yerde şu an kendisi.
Evet.
Evet.
Evet. Ve o zaman sen bir soru daha sor çünkü benim çok böyle değişik bir sorum olacak Şerif Kaynar'a.
Tamam, ben şey bahsedeceğim. Ben aslında şu anda bir kitap okuyorum. Etik zeka diye. Hatta çok da etkilendim esasında. Yani günümüzde bu etik olmak, dürüst olmak oldukça önemli bir yer.
Hı hı.
Çünkü insanlar çok rahat yalan söylüyorlar. Yani bu öyle bir gözlem var. Bu etik zekanın da yani esasında duygusal zeka var, IQ var. Bir de etik zeka çıktı şimdi. Bu etik zeka da yani şunu mesela bir işten atılan elemanlar başka yerde iş bulabiliyorlar genelde.
Evet.
Türkiye'de çok yaygınca olan bir şey. Çünkü şöyle düşünüyor patronlar. Onu atılan insan hakkında kötü konuşuyor çünkü onun rekabete gitmesini istemiyor gibi. Peki bu etiklik takip edilen bir şey midir sektörde veya headhunter'larda?
Bence gittikçe daha çok takip edelim. Biz şu anda her CV'nin üniversitedeki ref checklerini dahi yapıyoruz. Yani o üniversiteden, çünkü gelen CV'lerin içindeki bilgilerin %30'u bazen yanlış. O dereceyi bitirdim diyor ama o üniversiteden mezun olmamış. Yani bu etik konusu o kadar önemli bir konu oldu ki. Yani ve bunu da hem formal referans check hem informal. Yani biz mesela o kişinin kendi tanıdıklarının referanslarını alıyoruz ama o kişinin bir önceki çalıştığı yerden de referans alıyoruz. Yani onun için hakikaten ve dünyada da olmazsa olmaz bir şey haline geldi. Nasıl iyi etik zeka olabilir? Yine iyi bir patronla çalışırsanız, benim ilk patronum Fransız bir adamdı. Bir gün Nijerya'da taksiye bindik. Mesela orada taksi 8 liraysa expense account'una 8 lira yazmayı bana öğretmişti. Hiçbir zaman 9 lira yazmayacaksın demişti. Yani şirkete karşı çok etik olmak lazım. Yani yaptığını doğru yansıtmak lazım.
Tamam, teşekkür ederiz.
Efendim şimdi <clears throat> ikiniz de çok güzel bir şey söylediniz. İki konuğumuz dedi ki ödevini yapacaksın dediler. Yani hani biz ödevimizi yapıyoruz. İşte siz dediniz ki mülakata gelen birini ben hani çalışıyorum önceden. Hani mülakata gelen de beni çalışsın. Yani hangi şirkete geldiğini biraz çalışsın. Siz de aynı şeyi söylediniz. Şimdi ben tabii Şerif Kaynar'a soracağım. Çünkü hani hem Aylin Hanım'ın hem de Şerif Bey'in tabii araştırdım böyle biraz. Baktım hani ne tür mülakatlar yapılmış, neler sorulmuş, neler yapılmış. Bir aşağı yukarı oldukça güzel sohbetler yapmışlar. Çok güzel şeyler var. Bazı sloganlar da çok hoş sloganlar. Hani işte kapısında, patronların kapısında kuyruk olduğu işte veya böyle hoş şeyler de var. Fakat bir şey benim ilgincimi çekti. Onu soracağım. Yani özellikle hani bunu soruyorum çünkü merakımdan niçin zeytinyağı, zeytin ağacı?
O çok basit. Yani
Yani bu zeytin ağacıyla ilgili sizin çok böyle söylemleriniz vardı. Onun için merak ettim.
ondan önce yani bir tane daha bir kötü bir tanımlanmam var. Ölülere dahi iş bulan adam diye.
Hı hı.
O da her gün binlerce kişi referans vasıtasıyla bir arkadaşını yolluyor. Yani zeytin ağacının sebebi Ayvalık. Ayvalıklı bir ailenin torunu olduğum için hep zeytinlerle büyüdüm. Yani bir gün Alzheimer diye bir hastalık var. Olursam, kaybolursam beni Rusya'da aramayın veya İsveç'te aramayın. Herhalde Akdeniz civarındaki ülkelerden birinde olurum diye düşünüyorum. Yani bu İsrail, Mısır, Tunus, Yunanistan, Türkiye, İtalya gibi yerler. Akdeniz'in etrafını seviyorum. Yani bunun şeyi gayet basit. Ve Ayvalık'ı da çok seviyorum.
Ben biraz da bilgelikle ilgili olduğunu düşündüm de o yüzden hoşuma gitmişti.
Yok, hiç <laughs> maalesef o kadar derin değil. <laughs> Rahmetli bir abim vardı. Çok bilge bir adamdı. Çok filozoftu. Çok kitaplar okurdu. Onun kadar biz olamadık. Yani ikinci DNA, birinci DNA kadar olamıyor bilge.
Ben teşekkür ederim. Çünkü merak ettim. Hani baktım böyle zeytin devamlı olarak zeytin ağacınla ilgili hani neyi ifade ediyor diye böyle sorulmuş. Ben de okudum hepsini, merakla okudum. Yani ama tabii bu birinci ağızdan böyle orijinal bir açıklama aldığım için teşekkür ederim. Şimdi sizin için öyle bir şey var mı? Ne bileyim bir hani zeytin ağacı emsali bir şey.
Tutku. Tutkunuz nedir?
Simgeleyecek bir simgeniz var mı? Öyle söyleyeyim.
Yani ben Ege'yi seviyorum. Yani Ege belki biraz köklerim Balkanlardan geldiği için olabilir. Kendimi yani dünyada en iyi hissettiğim alan herhalde Ege Denizi'nin kıyılarıdır. Ama böyle yani zeytinyağını, balığı, şarabı açıkçası severim. Ama yani bunların hiçbirini tutku derecesinde diyemem. Ama hayatımdaki en önemli şey herhalde ailem, çocuğum. Yani tutku derecesindeki konular bunlardır. Ama onun dışında genel olarak öğrenmeyi seven bir insanım. Seyahati çok seviyorum. Benim için bunlar tutkulardır diyebilirim.
Ben ama insanların tutkularının çok hayatı renklendirdiğini ve zevkli kıldığını düşünüyorum. Mesela bir örnek vereyim. Üniversite yıllarında Johnny Cash severdim. Onun konserlerine gitmeye çalışırdım. Sonra başka bir şey oldu. Yani veya ne bileyim Portekiz'de handball oynayan bir Türk kızı var. O kızı çok beğeniyorsunuz. Bir zamanlar Tugay Kerimoğlu'nu çok beğenirdim futbolcu olarak. Tugay Kerimoğlu yüzünden Blackburn Rovers'ı takip ederdim İngiltere'de. Yani Tutkusu olmak çok hayatı renklendiriyor ve zevkli kılıyor.
Kesinlikle öyle.
Peki insanlardaki bu tutku ve değerleri diyeyim. Çünkü siz aileden bahsettiniz.
Hı hı.
Esasında aile bir değer. Yani siz hani bir değer biçmişsiniz.
Hı hı.
O değer sizin için ayrı ve onu önemsiyorsunuz. Şimdi Şerif Bey'de bir tutkusu var. Yani tutkulu bir insan. Şimdi siz karşınızdaki gelen insanlarda bunu nasıl ortaya çıkartıyorsunuz?
Aslında
Çünkü insanlar biraz bizim toplumumuzda kendini saklamada ustadır. Yani çok kendini doğru ifade eden bir maalesef ki toplumda yaşamıyoruz. İnsanlar kendini ifade etmekte de zorlanıyorlar ve yani dürüst olmakta da zorlanıyorlar. Şimdi siz onu nasıl çıkartıyorsunuz ortaya? Bir sihir var mı bu işin?
şimdi kendimle ilgili aslında ufak bir düzeltme yapmam lazım. Ben genelde yani ilgilendiğim konuya ciddi anlamda odaklanır ve coşkuyla bağlanırım. O bilmiyorum, genel olarak öyle bir eğilimim vardır. Ama saplantı noktasına getirmem. Yani hayatımın her döneminde bir hobi, bir ilgi sahası vardır ve bu yani tamamıyla o konuya odaklanır ve o andan da çok keyif alırım. Bence önemli olan tutku, bir şeyin peşinde gitme, onu öğrenme, o anı yaşama sevgisi gerçekten anı güzel ama saplantı noktasına gelmek ya, bence onun çok şey değil.
Sorunu biz nasıl yapıyoruz? İki türlü yapıyoruz. Bir tanesi testimiz var. Bu testte insanlar nasıl maskelerini düşürüyorlar gösteriyor. Ama ben mülakat yaparken insanlara biraz da şey soruyorum. Hafif ters sorular soruyorum. Mesela diyorum ki bana diyorum en beğendiğiniz iş adamı kim? Veya diyorum ki babanızın mesleği neydi? Niye babanızın mesleğini seçmedi? Yani herkese hiç beklemediği soruları da sorup onları biraz şaşırtırım. İnsanları şaşırtmak doğru netice almak için de enteresan bir şeydir. Ve bir de şunu da düşünüyorum. Demin de konuştuk bunu. Biz her gün 5 kişiyi 6 kişiyi görüyoruz. Karşımıza gelen insanın ne kadar hazırlanmış, o gün için şey yapmış, onu da iyi düşünmek, onu çok rahat ettirmek lazım. İlk başta o karşıdaki kişiyi çok rahat ettiriyorum. Mesela bu sabah olmuş bir olaydan bahsediyorum. Hiç işle alakası yok. Yani ben kendimle ilgili bir olayı anlatıyorum. O rahat ettikten sonra da onun birazcık çıkartmaya çalışıyorum. Yani şeyin dışında, yani olayın dışına çıkarmaya çalışıyorum.
İnsanların kendileriyle ilgili bilgi almak gerçekten böyle çok formal, structure, planlı bir şekilde yürümesi çok kolay değil.
Bir kişilik testleri, bazı analizler, kullanılan araçlar gerçekten iyi yönlendiriyor. Biraz önce hazırlanarak gidiyoruz demiştik işte bu testlerin sonuçları ve benzer. Bunlar zaten mülakatta bize bir yön veriyor. O kişinin o anki konuşması ve daha çok biz yani o pozisyon dışında belirli sosyal konulardan bahsetmek, günlük olaylardan konuşmak, soru sormasını yönlendirmek. Zaten bu süreçte bizim onu tanımamıza yönelik kullandığımız yöntemlerden oluyor.
Mesela Taner gelse derim ki 10 ile 18 yaşı arası hangi şehirde yaşadın? Mesela 10-18 yaş arası iyi bir endikasyondur. Çünkü mesela Almanya'da büyümüş biri başka bir şey. Böyle ufak sorularla.
İkilemde kaldığınız oldu mu hiç? Yani sizin öngörünüzle testler çok farklı çıktı.
Güzel bir soru.
Öyle durumla karşılaştınız mı?
Yani ne kadar test ne kadar teste güvenerek karar veriyorsunuz?
Yani diyelim ki Şerif Bey birine mülakat yaptı.
Evet.
Hakikaten çok olumlu bir izlenimle ayrıldı mülakattan.
Ve test felaket.
Fakat test sonuçları geldi. Şerif Bey aman Allah'ım yani bu benim konuştuğum kişi olamaz dediği noktasında ikilem yaşadığınız oldu mu?
Çok oluyor tabii.
O öyle bir durumda ne yapıyorsunuz?
Testler yanlış diyorum.
<laughs> Bak güzel. <laughs>
Siz ne yapıyorsunuz?
Yani ben açıkçası o kadar büyük bir ikilemde kaldığımı düşünmüyorum.
<laughs> Yok şaka. <laughs>
Çünkü gerçekten o zaman kullandığımız araçların hiçbir geçerlilik yüzdesi olmaması lazım. Zaten şöyle bir şey oluyor. Yani envanterleri yanıltmak isteyenler orada sizin ne kadar açıklıkla ya da ne kadar manipüle ederek sorulara cevap verdiğinizin de bir yüzdesi var. Her insan bir miktar manipüle ediyor.
Tabii bir de aynı zamanda o adam o testi çok stresli bir nokta.
Önemli olan o range'i var zaten. Evet. Tabii aynı.
Karısıyla kavga etmiş. Gece 11'de bilgisayara oturmuş. O testi yapıyor. Yani onun için başka bir şey yapmaya, yani ben mesela referans check yaparken de çok kötü biri hakkında sizi mesela CEO almak istiyorum. Telefon ettim birine. Nasıl bir adamdır dedim. Felaket kötü dediler. Bir kötü referansı kabul etmiyorum.
Evet.
Diyorum ki her zaman olabilir. Yani birkaç tane, yani tek kötü referansı hiç zaman, her zaman dismiss ederim.
Ön yargılı bir durum olabilir.
Ön yargı olabilir.
Bunu kontrol etmek lazım.
Başkası, onun için birkaç 4-5 yere gidip sorarım.
Evet.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.